Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere taban rabıtası çakma ile ilgili bazı işlemlerden bahsedeceğim. Görüntüde de anlaşıldığı gibi öncelikle taban rabıtası çakacağımız zemini çok güzel bir şekilde temizliyoruz. Daha sonra örnek bazı yerlerden lazer yardımıyla kot ölçümleri yapıyoruz. Kot ölçümlerini yaparken rabıtanın altına çakacağımız 3-5 denilen ızgara tahtalarını da hesap etmemiz ve üzerine eklenecek olan rabıtanın kalınlığını da hesap etmemiz gerekiyor. Bu şekilde duvara örnek yerlere çizgiler çekerek hizalamayı daha kalıcı hale getirebiliriz. Bu dairemizde şap atılmış olmasına rağmen aşırı derecede bir kot farkı var. Bazı yerlerde 7, bazı yerlerde ise 3 santime düşen kot farkları var. Bunu ilerleyen dakikalarda nelere yol açtığını sizlere göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi ızgara çakımına başladıktan sonra önce odanın başına ve diğer tarafına birer ızgara çakıp iple köşelerden hizalama yapıyoruz. Izgaraları çakarken eğer şapta bozukluk varsa altlarına kama dediğimiz parçalardan besleyerek ipe temas etmesini sağlıyoruz ızgaranın. Evet, gördüğünüz gibi köşeden köşeye ızgaraların üstünden geçecek şekilde ip geriyoruz. Daha doğrusu önce ipi geriyoruz, sonra ızgaraları çakarken ipe değmesini sağlıyoruz. Evet, ızgara işlemi bittikten sonra da bir odadan diğerine geçecek şekilde rabıtalarımızı çakıyoruz arkadaşlar. Laminantta olduğu gibi kapılarda bırakmıyoruz. Bir odadan diğerine geçecek şekilde döşüyoruz rabıtaları.
Burada da gördüğünüz gibi altına köpük uyguladık. Evet. Bu odada aşırı derecede bir şap bozukluğu vardı. Izgaralar ipe temas ederken o kadar yüksekte kaldı ki altını köpükle, sıkma köpükle beslemek zorunda kaldık. Evet, burada da yalıtım köpüğü uygulaması görüyorsunuz. Burada arkadaşlar zeminden kalorifer boruları geçtiği için çivi çakamadık. O yüzden ızgaraları deniz tutkalıyla tutturmak zorunda kaldık. Evet, gördüğünüz gibi kalorifer borularının dağıtım yeri. Bu direkler de ızgaranın tutkal kuruyana kadar preste kalmasını sağlıyor. Evet, hassas yerlerde, çivi çakamadığımız yerlerde gördüğünüz gibi deniz tutkalıyla ızgarayı zemine tutturabiliyoruz. Çok sağlam olmuyor ama en azından bir çözüm olarak bunu değerlendirebiliriz. Evet, burada döküm işlemi bittikten sonra silim işlemini görüyorsunuz. Silim makinesiyle silip yeriyle uygulama yapıyoruz. Biz ilk önce 40 numara zımpara, daha sonra ise 80 numara zımparayla gerçekleştiriyoruz. Akabinde bir kat dolgu verniği atıp gereken yerlere yoklama macunu yaptıktan sonra güzelce her yerleri zımparalayıp tozunu da iyice temizledikten sonra ikinci kat dolgu verniğini atıyoruz. Gördüğünüz gibi yerde zımpara tozu bulunmakta. Evet, bu da gördüğünüz gibi zımparadan çıkan ince toz.
Akabinde ikinci kat dolgu verniğini atıyoruz. Bu hem asıl cilanın zemine daha iyi tutunmasını, hem küçük boşlukların dolmasını, hem de ağacın daha iyi korunmasını sağlıyor. Bunun da yine akabinde güzelce zımpara yapıp tozunu alıyoruz. Bu da gördüğünüz gibi son kat cila atılmış hali rabıtaların. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.